Arkadaşlar, Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Günün tek maçını sizlere sunacağım arkadaşlar. Final e, İngiltere Community Shield final arkadaşlar. Güzel bir maç e, bizleri bekliyor. Manchester City Arsenal karşılaşması. Değerli dostlar, e, maç Wembley stadında güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Eski bak maçlarına baktığına nazaran e, en son iki maçına da güzel gollü bir maç geçti. City'nin evinde genelde de gollü geçiyor arkadaşlar. Yaklaşık dört maç e, göze çarpan maç var arkadaşlar. beş maç arkadaşlar. beş maçın sadece üçü üst, ikisi alt arkadaşlar. Rahat City'nin evinde iki buçuk gol üstü olacağını düşünüyorum. bir nokta kırk yedi oranı var. Gayet güzel değerlendirebilirsiniz. Bunun varını da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu tek maçı sizler açısından ee, sizlere öneriyorum arkadaşlar. Maç boyu da yedi buçuk üst kornerinde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Fazla bir korner çıkacağını düşünmüyorum. Gollü gol yanına gidecek bir maç. İlk yarı dört korner sürprizinde bir nokta kırk altıdan değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, toplamda iki buçuk gol üstü bana göre iki buçuk gol üstülük bir maç. üç bir beklentim var City'de. City galibiyeti de oynayabilirsiniz arkadaşlar. bir nokta altmış bir oranıyla değerlendirebilirsiniz. Ee, ama takımların hazırlık durumunu bilmiyoruz ama kadro yapı olarak güzel. Ee, Manchester üstün arkadaşlar. Kadro yapı olarak bir iki oyuncu almış. Şimdi orta sahada güzel bir Kovacic almış arkadaşlar. Ee, Diaz da gelmiş. Yani güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. City galibiyeti de oynayabilirsiniz ama iki buçuk gol üstü hiç riske atıp e, bulaşmadan iki buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tavsiyem bir yönde. Değerli dostlar, diğer maçlar hiç bakmadım. Buna Gent maçına iki buçuk gol üstü maç gelen karşılaşmasını arkadaşlar. Maç boyu dokuz buçuk kornerini oynayabilirsiniz. İlk yarı beş kornerini değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tottenham Shakhtar Donetsk hazırlık karşılaşması var arkadaşlar. Bu da bir gollü bir maç beklentisi var ama çok düşük. Sizler üç buçuk e, ufaktan değerlendirebilirsiniz. Napoli Napoli maçı arkadaşlar iki buçuk. Sürprizi üç buçuk arkadaşlar. dört beş barajı var aslında ama değerlendirilebilir. Şu bana göre bugünün neredeydi bu maç? Ee, evet. Dortmund Ajax karşılaşması arkadaşlar. üç buçuk gol üstünde değerlendirebilirsiniz. İsteyenler riske girip şunu da dört buçuk beş gol, golünü iki nokta elli altıdan ee, güzel de değerlendirebilirsiniz. Var bir nokta yirmi altı, bunu değerlendirmeyin.
iki iki üç gibi beklentim var. Onun için üç buçuk gol üstü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evin ee, Dortmund en az üç atarını iki nokta sıfır birden değerlendirebilirsiniz. Dortmund en az üç atar hazırlık karşılaşması. Kadrolar açıklanmamış. Bu maçta saat altıda aynı saatte. İki maçı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dortmund var üç buçuk, City e, Arsenal arkadaşlar iki buçuk gol üstü. Güzel iki karşılaşma. Bunları Gent maçı da iki buçuk. Bu şekilde bunları değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ee, sizler de arandan seçip oynayabilirsiniz. Bu üç karşılaşmayı alabilirsiniz arkadaşlar. City maçı tek maç olarak e, bunu iki buçuk gol üstü varını alabilirsiniz. Tek maç odur. Manchester City Arsenal güzel karşılaşma, final mücadelesi olacağını düşünüyorum. Güzel de gollü bir maç bekliyorum. Bu maçı değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar, bol kazançlar. Lütfen videomuza mesaj like, yorum atmayı unutmayın. Kanala abone olmayan değerli dostlarım kanala bekliyorum. Herkese bol şanslar.